Merhaba değerli dostlar. Ben Fatih Altınbeyaz. Bu akşam sizinle benim 15 yıllık yazarlık serüvenim sonucunda varmış olduğum noktayı konuşacağız. Bülbülü Öldürmek adlı romanın ilk başlarında sanırım avukatlar da bir zamanlar çocuktu diye bir cümle hatırlıyorum. Açıkçası hepimiz bir zamanlar çocuktuk. Vay haline ki o çocukluğunu unutanlara diyorum. Çünkü insan ömrünün her safhasında çocukluğundan bir şekilde yararlanır. Onu bir gökyüzü gibi üstünde taşır. Tabii bununla birlikte insan hayatına baktığımız zaman elbette ki travmalar da vardır ve bunlarla mücadele etmesi, en azından bunları tersine çevirmek için çalışması, çabalaması onu yarına taşır, geleceğe taşır. Açıkçası işte yazar kendi hayatına veyahut da bir müddet sonra etrafına bakmaya başladıktan sonra o yazarlığın o ürperti veren, o insanı bir şekilde tanrısal bir duruma çıkaran bir kavram olarak düşünmeye başlar kendisini. Öyle bakmaya başlar çevresine. Yani bir şeyleri anlatabilmenin günümüzde, yani yeri geldiğinde bir dilekçe bile yazamadığını söyleyen insanların olduğu bir zamanda kurabilen, kurgulayabilen, anlatabilen ve bunu bir estetik çerçevesinde, bir poetikayla, bir böyle estetize ederek, bir üslupla anlatırsa aslında ondan daha işte sevineni, sevinçlisi, göneneni yoktur. Bu yazarın kendisindeki ürpertiyle birlikte yazmaya başladığı zamanlarda onu hisseder. Bununla birlikte yazmak açıkçası bir işte kitabın içerisinde her şeyin yer alması anlamına gelmez. Şimdi biz ilk yıllarda işte belli bir yıla kadar o işte ihtisas sahibi oluncaya dek biz her şeyi anlatmak isteriz yazar olarak. Bir şekilde o romanın içerisine boca ederiz. Hayatın içerisinde ne varsa. Açıkçası yazarlık burada başlar. Çünkü yazarlığın, gerçek yazarlığın temelinde içinizdeki Tırnak içinde söylüyorum, öküze oha demenizle başlar her şey. Bir zamanlar Bülent Akyürek adlı abimizin, büyüğümüzün kitaplarını çok okudum. Onun da böyle bir kitabı vardı. İçinizdeki öküze oha deyin. Çünkü o yıllarda, 2010'lardan bahsediyorum. İşte bu yazım dünyasını, işte bu kişisel gelişim kitapları, sen her şeyi yaparsın, sen başarırsın, sen biriciksin, sen özelsin minvalindeki o ibareler, ifadelerle anlatılan o kitaplar, pazarlanan işte o serüvenin, oradaki insanın içindeki egosunun ortaya çıkarıldığı ve pazarlandığı olaya itirazı olan bir abimiz kendisi. Severim. Çünkü aykırı duruşunu severim. Farklı bir noktadan bakabilmesine gerçekten hayranlık duyarım. Onun kitaplarına da değerli arkadaşım Enes Yıldız sayesinde ulaşmıştım. Öyle fark etmiştim, buldum yani. İnsan hayatında edebiyatın içerisindeyseniz, yazmak istiyorsanız ya da okursanız bir okur arkadaşınızın olması çok önemlidir. Enes de yıllarca benim için bunu yaptı. Fakat sonraki yıllarda bulunduğu, oturduğu yerden tayin istedi. Şu anda uzakta bir yerde ama Enes'in benim hayatımdaki katkısı, değeri, oradaki duruşu farklıdır. Şimdi gelelim işte toparlayacağımız noktaya. Bir heykeltıraş düşünün ve gerçekten ustalaştıkça büyük bir kayadan küçük bir heykel ortaya çıkarır ve geri kalanının hepsini atar. Yazarlık da atabilmekten geçer. Yani onlara kıyabilmekten geçer. Kıyamadığınız sürece aslında bir şeylerin tam olmadığını göreceksiniz. Ya da yıllar sonra dönüp baktığınızda aslında o eserlerin daha güzel olabileceğini, fakat sizin her şeyi anlatma dürtünüzle, isteğinizle mücadele edemediğiniz için onları bir noktada bıraktığınızı, hakim kaldığını, onların biraz daha böyle yetersizliğini göreceksiniz. Evet, ne dedik? Yazarlık buradan geçer. Yazarlık o işte taslağınızın içerisindeki bilgileri, oradaki gereksiz işte konulan şeyleri atabilmekten, çıkarabilmekten, onlardan vazgeçebilmekten geçer. Ve aynı şekilde hep söylüyorum, hayat zaten vazgeçebildiklerinizle alakalıdır. Siz ne kadar çok şeyden gerçekten yeri, zamanı, şartları gelmişse diyorum bunu tabii size katkı sağlayan, siz yapan değerlerden vazgeçmek ayrı konu.
Eğer siz yazarken de bir romancıysanız onlardan o heykelin oluşmasını engelleyen çevresel faktörlerden ne kadar çok vazgeçebiliyorsanız o kadar çok oraya, o ereğe, o zafere, o gerçek poetikaya ulaşabiliyorsunuz demektir. Çünkü dediğim gibi yazar yazarlığının başında ya da belli bir yıla kadar her şeyi anlatmak ister. Çünkü kendinde bir tanrısal duruş, tavır, tarz, orada bir nokta vardır, onu edinir. Daha evvel de söylemiştim size. Ne demişti Orhan Pamuk? Fyodor Dostoyevski işte o kendisinde olan tanrısal anlatıcıdan vazgeçip o konumu kendi kendine öldürüp ondan bir şekilde kurtulup o okurla birlikte gelişen, hani her şeyi bilmeyen, okurun işte zaafları neyse yazarın da zaaflarının olduğu bir işte yazınsal yaklaşım, yazınsal duruş, onu edindi dedi. Ondan sonra Dostoyevski oldu. Ondan sonra da belki de işte en önemli romanlarını yazdı. Çünkü insan zaaf sahibidir. İnsan içinde her türlü kaygıyı, korkuyu, efendim işte zaafı ya da işte öfkeyi, kıskançlığı barındırır. İnsan bunların zaten işte denetimiyle ilerler. İrade gücüyle ilerler. İnsan eğer iradesine sahip çıkarsa bu yazın sanatında da onu bir adım öteye taşıyacaktır.